Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, şöyle sizlere balkonumdaki çiçeklerimin şey görüntüsünü alayım istedim. Sonra küpe çiçekleriyle ilgili e, devam edeceğiz. Bunlar benim balkonumda olan çiçeklerim e, ve bitkilerim arkadaşlar. Şimdi küpe çiçeğim açmıyor. Küpe çiçeğim eksem olmuyor. Bunun gibi yorumlara kısaca cevap vermek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Pazardan, marketten aldığınız e, küpe çiçeklerinin saksı değişimini, yani kendi hazırladığınız toprak ile saksı değişimi yapmazsanız çiçek zamanla ölüyor. Bu bir gerçek. Diyelim pazardan aldınız, çiçekçiden aldınız. Bu küpe çiçeği olur, herhangi bir çiçek olur, fark etmez. Bunu mutlaka evde kendi hazırladığınız toprak ile saksı değişimini yapınız. Sonrasında e, balkonunuzu açık havaya bırakınız. E, onun dışında filizden küpe çiçeği çoğaltma, ekme. E, filizden küpe çiçeği çoğaltırken köklendirme yapmam gerekiyor mu diye bir yorum var. Hayır arkadaşlar, hiçbir şekilde köklendirme yapmanıza gerek yok. E, mesela böyle bir sürü filizlerim var gördüğünüz gibi. Bunlardan bir tane kopartıyorum. E, sonrasında bir hazırladığım bir toprak saksıyla beraber kendi hazırladığım toprağa ekiyorum arkadaşlar. Bu küpe çiçeklerimi hep böyle filizlerden, hiçbir şekilde köklendirme yapmadan filizlerden çoğalttım. Gördüğünüz gibi hepsi pıtır pıtır maşallah açtılar. Açmaya da devam ediyorlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Ee, hatta bir tane de küçük vardı. Daha minicik bir filiz. Hemen oraya da gidelim. Minicik bir filiz arkadaşlar. Bakın. Hatırlarsanız bunu beraber ekmiştik. Artık tuttu büyümeye ve hatta açmaya bile başladı. Bir tane açtı. Ee, diğer küpe çiçeğim gördüğünüz gibi ee, budamıştım. Küpe çiçekleriniz açmıyorsa budayınız dedim sizlere. Gerçekten öyle. Bakın budanan yerlerden yeni yeni filizler, yeni yeni yapraklar vermeye başladı. Ee, mutlaka budamasını yapınız. Eğer ki açmıyorsa, sadece dal olarak büyüyorsa budayınız, yeni yeni taze yapraklar versin. Ee, yeni yeni filizler versin ve açıyor sonrasında arkadaşlar. Budama yaptıktan sonra açıyor. Suyu severler. Aman ola sakın güneşte sulamayalım sevgili arkadaşlarım. Güneşte hiçbir çiçek sulanmaz. E, kurur. Güneşte sulama yapmıyoruz. Ya sabah ya da akşam sulamasını yapıyoruz. Küpe çiçekleri suyu çok sever. Küpe çiçeklerimize vitamin olarak ne verebiliriz? Küpe çiçeklerimizin öncelikle güneşe ihtiyacı vardır. Suya ihtiyacı vardır. Ee, açmıyorsa budamaya ihtiyacı vardır. Yine açmıyorsa, yine yeni yeni yapraklar yeşermiyorsa onlara verebileceğimiz vitaminlerden bir tanesi aspirinli sudur.
Aspirini, bir tane büyük aspirini iki litre kadar suyu kovanın içerisine koyuyoruz arkadaşlar. Sonrasında iyice karıştırıyoruz. Ayda bir kere e, saksımıza veriyoruz. Onun dışında çay çöpünü her zaman öneriyorum. Mutlaka veriniz. Ee, en önemli besinlerden, vitaminlerden bir tanesidir çiçekler için. Bunları yaparsanız küpe çiçekleriniz e, hem açar hem coşar sevgili arkadaşlarım.